1996 yılında Ankara'da küçük bir işletme olarak başlayan serüvenleri Türkiye ve globalde geleneği geleceğe taşıyan bir başarı hikayesine dönüştü. Ne denir bilirsiniz, doğamızı koruyamazsak hiçbir şeyi koruyamayız. Çevre dostu üretim anlayışını benimseyen tesisleri, sürdürülebilir bir dünyanın tohumlarının bugünün dünyasında atılmasının önemine inanarak daha sağlıklı nesiller inşa etme amacıyla çalışmaya ve yenilenebilir enerjiyle üretmeye devam ediyorlar. O şirket Yayla Agro ödül almak üzere Yayla Agro İcra Kurulu üyesi Mustafa Bolat'ı sahneye davet ediyorum.